Abi selam. Assassin's Creed Origins'ta bugün yine plakilerden devam ediyoruz. Ee, bu seferki arkadaş otuz beşinci seviye Hathor'un laneti. Daha hiç gitmedim yanına. Ne silah kullanıyor, ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Whoa.
Ama aslında şöyle bir önce baştan bir gizli gidip bir bıçak sokabilsek be. Arkası dönük. Direkt böyle bir canının çoğunu alsak çok güzel olur. Bir dakika, bu arkadaş ok mu kullanıyor? E tamam, sen öldün ki.
Nowhere to run!
Yine böyle döne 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 zehirleyeceğim seni. E easy. Kardeşim okçusun ama hiç etrafı gözetmeyi bilmiyorsun ya.
Another key. Same as the first. How many of the phylakes have these?
Hmm. Bu arada bize bir yay düştü. Neymiş bu? Efsanevi avcı yayı. Yakıyor. Bendeki ne? Ekstra ok. Atış derecesi. Benim okum... Yok, bu daha iyiymiş. Arkadaşın yayı bir deneyelim ya. Ha, şöyle girerek atılıyor. Böyle yok mu ya kesecek bir şeyler? Aa, kaçırdım. Olmuyor maalesef. Neyse. Ee, sandığımdan çok daha hızlı bitti. Böyle kısa kısa plaki bölümleri yapmak istiyorum. Ama bu bayağı kısa bitti. <laughs> Sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.